Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Trafik dersleri çekeceğiz. Hollanda'daki trafik kurallarını ve ehliyetle ilgili bilgileri paylaşacağım. Evet, şu anda bir kavşağa yaklaşıyoruz. Kavşaklarda yayalar ve bisikletler öncelikli. Ondan dolayı onları kontrol ederekten geçiyoruz. Yine önümüzde bir tane yaya ve bisiklet geçişi var. Şu anda ellilik yola girmiş bulunuyoruz. ellilik yolda dikkat edeceğim birkaç tane husus var. Onlardan bir tanesi öndeki araçla olan takip mesafeme dikkat etmem gerekiyor. Önümde araç varsa. Bir de sağa sola dönen araçlara dikkat etmem gerekiyor. Sağa sola dönen araçlara çok yaklaşmıyoruz. Çünkü fren yapabilirler. Sağa ve sola dönerken bisikletlilere yol vermeleri gerekiyor. Düz giden bisikletliler varsa ondan dolayı onlara dikkat etmem lazım. Önümde bir tane bisiklet geçişi var ama öncelikli değiller. Dolayısıyla tedbir amaçlı kontrol edip yoluma devam ediyorum. Sarı tabelalar yönlendirmeyi gösteriyor. Önümüzdeki sarı tabelalar takip etmek zorunlu değil ama yolumuz uzayabilir ya da ileride bir çalışma varsa e, devam edemeyebiliriz. Önümüzde kırmızı ışık var. Kırmızı ışıkta yavaşlayıp duruyoruz ve birinci viteste bekliyoruz. Düz gideceğiz. Düz gideceğim için ve ana yolda olduğum için, yani ellilik yolda olduğum için çok sağa sola beni engelleyen, dikkat etmem gereken bir durum yok. Çünkü öncelikli yolda gidiyorsam ve düz gidiyorsam yol hakkı benim oluyor. Ama sağa ve sola döneceğim zaman bazen düz giden bisikletlilere yol vermemiz gerekebiliyor. O da trafik ışıkları varsa trafik ışıklarıyla ayarlanıyor. Trafik ışıkları yoksa da işaretlerle ışığımız yeşile döndü. Evet. Devam ediyoruz. İleride bir tane sarı levha görüyoruz sağ tarafta. Bu benim öncelikli yolda olduğumu gösteren bir levha. Az ileride yine var o levha, baklava dilimi şeklinde. O benim hem ellilik yolda olduğumu hem de öncelik hakkının bende olduğunu gösteriyor o levha.
Hollanda'da e, levha okumak çok önemli. Yani en başlarda ben de bunda çok zorlanıyordum. Şuradaki şu levha yolun daraldığını gösteriyor. O kırmızı ok yol daralmasını gösteriyor. İleride yine trafik ışıkları var. Evet, ellilik yolda üçüncü viteste gidiyorum. elli ile gidiyorum. Trafik ışıklarına yaklaştığımda önce frene basıyorum. Işık yeşile döndü. Devam ediyorum. Durmama gerek yok. Yol da zaten boş. Yine ileride sarı yönlendirme tabelaları var. Ama yönlendirme tabelaları dediğim gibi zorunlu değil. İleriden hafif sağa döneceğiz. İç ayna, dış ayna ve ölü noktayı kontrol ederekten sağ sinyalimi verdim. Yine kırmızı ışıkta bekliyoruz. Bu oklu bir ışık. Oklu ışık olduğu zaman benimle yolu kesişen başka kullanıcı olmuyor. Yani bir bisikletlinin, bir yayanın, bir otobüsün yoluma çıkma ihtimali yok oklu ışıklarda. Direkt ışık yeşile döndüğünde oku takip ederek okun yandığı yöne gidebilirim. Oklu ışıkların bu özelliği var ve ışık yeşile döndü. Devam ediyorum. Yine öncelikli yoldayım ve yeşil ışık yanıyor. Şimdilik elli ile devam ediyoruz. Aksi bir tabela karşımıza çıkana kadar elli hız sınırı geçerli. İlerideki yoldaki çizgilerin hepsinin manası var ve onları doğru okumak gerekiyor. Mesela şu önümüzdeki kesikli çizgiler orada bir yaya ya da bisiklet geçişi olduğunu gösteriyor ama öncelik hakkı benim. Yani onlar kesikli çizgi olduğu zaman onu ifade ediyor. Eğer kesikli çizgi olmasaydı, e, zebra işareti yani normal yayalar için geçiş yeri olsaydı ya da bisikletler için öncelikli olsaydı daha farklı işaretler olurdu. Yine ışığa geldik. Öndeki araçla trafik ışığında dururken aramızdaki mesafe onun tekerini, arka tekerinin yere değdiği noktayı görecek şekilde olması gerekiyor. Az önce bizim durduğumuz gibi.
Evet, şimdi yine trafik ışığında gelirsek öndeki araçla e, duruş pozisyonumuza dikkat edilebilir. Ben düz gidiyorum ve oklar, düz giden oklar burada. Yani yan şeride geçemem çünkü yan şerit sağa dönecek. Zaten trafik ışığı da onu gösteriyor. Sağa kırmızı ok yanıyor. Bana da yuvarlak ok yanıyor. Evet, yuvarlak ışık yanıyor. Sağa şu an yeşile döndü. Sağa dönenler direkt gidebilirler. Yolları kimseyle kesişmez. Ama bana yuvarlak ışık yanıyor. Yuvarlak ışıklarda biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Özellikle sağa sola dönülecekse. Düz gidilecekse çok bir sıkıntı yaşanmıyor. Çünkü düz gittiğimiz zaman öncelik hakkı bizde oluyor. Ama sağa ve sola dönülecekse yuvarlak ışıklarda biraz daha dikkat etmek lazım. Bazen evet, ışığımız yeşile döndü. Devam ediyoruz. Halen ellilik yoldayım. Öncelikli yoldayım. Öncelik benim, yol önceliği. Kırmızı ışık var. Kırmızı ışıkta yine bekliyoruz. Sola oklu ışık yanıyor. Bana yuvarlak ışık yanıyor. Evet, burada sağa görüyorsunuz sarı ışık yanıyor. Sönüp yanıp sönüyor. O işte bisikletlilere dikkat et manasına geliyordu. Şimdi bize de yanacak. Orada daha iyi görme ve gözlemleme imkanımız olacak. Yani yuvarlak ışık yeşil yanarken bir tane de sarı ışık yanıyor. O sarı ışık işte benim sağa dönüşte bisikletlilere öncelik vermem gerektiğini, aynı yolda giden, mesela şu anda önümüzde bir tane scooter var. Ben sağa döneceksem ona yol vermem gerekiyor. Onu beklemem gerekiyor. Ya da arkamda gelen varsa onları beklemem gere- gerekiyor. Şu an o bahsettiğim ışığa geldik. Ben şimdi sağa döneceğim. Ama sağa dönerken bana aynı zamanda yeşil ve sarı yanacak. Yeşil geç demek oluyor. Sarı ise kontrollü geç oluyor. Yani geç ama evet, sarı ışığı görüyorsunuz. Geç ama bisikletlere de yeşil yandığı için ve yayalar da var. E, engelli olduğu için onlar da öncelikli. Onları kontrol ederekten, bekleyerekten geçiyorum. Buradan şimdi bir yerden sağa döneceğiz. Sağa dönerken outrit'ten çıkacağım için ya da inrit diyebiliriz. Oraya gireceğim için yine yoldaki tüm kullanıcılara, yayalara, bisikletlere kontrol edip yol vermem gerekiyor. Sağa bakıyorum, sola bakıyorum ve devam ediyoruz. Kimse yok. Bu inrit ve outrit'lerde o şekilde yapmamız gerekiyor. Şu an otuzluk bölgeye de girdik. otuzluk bölgede Sağdan gelen sürücüler her zaman öncelikli. Dolayısıyla kavşaklara kontrollü giriyoruz. Ve sağdan gelen varsa onlara öncelik vererekten devam ediyoruz. Şu anda bir kavşak. Kavşak kısmen gözüküyor. Tamamen durmama gerek yok. Yavaşlayaraktan geçiyorum. Eğer hiç gözükmeseydi tamamen duracaktım. Ama biraz önü açık olduğu için, gözüktüğü için yavaşlayaraktan geçtim. otuzluk yolda önümüzdeki engellere dikkat etmemiz gerekiyor. Engel kimin yanında? Mesela karşıdan araç geliyor. Benim önümde otobüs var. Benim bekleyip o otobüse yol vermem gerekiyor. Şeye, araca yol vermem gerekiyor. Bekliyoruz ve araç dön. Evet, araç. O araç da başka birini bekliyor. Şu an gitti ve biz devam edebiliriz. Yine otuzluk bölgede devam ediyoruz. Sağda bir tane cadde var. O caddeye dikkat etmem gerekiyor. Ben de sağa döneceğim. Çalılardan dolayı önüm kapalıydı. Evet, yavaş yavaş kontrollü bir şekilde sürüyoruz. otuzluk yollar ve bu kontrolsüz kavşaklar, eşit kavşaklar kritik. Oralarda özellikle dikkat etmek gerekiyor. Yine burada bir yol daralması var. Şuradan bir U dönüşü çekiyoruz. Sağdan araç geldiği için mecburen beklememiz gerekiyor.
Sağda bir cadde var ama önü açık olduğu için gözüküyor. Kontrol ederekten gidiyorum. Evet, bu otuzluk caddelerin gözükme durumu bizim için çok önemli. Hiç gözükmüyorsa duruyoruz, birinci vitese takıp gidiyoruz. Tamamen açıksa kontrol ederek gidiyoruz. Biraz açık ise yavaşlayıp kontrol edip ayağımız debriyajdan gidiyoruz. Yani her her an durma ihtimaline binaen. Sağda yine cadde var. Sağdaki cadde her zamanki gibi öncelikli. Evet. Soldaki cadde tek yön ve girilmez işareti var. Dolayısıyla giremiyoruz. Şurada tek yön bir caddeye gireceğiz. Evet, burası tek yön, tek yön işaretini görüyoruz. Burası ise önümüzdeki yol ise mecburi yön, yani takip etmemiz gerekiyor. Yine tek yön. Evet. Zaten yol çok dar. Sağlı, sağ tarafta arabalar park etmiş ama tek yön olduğu için karşımdan araba gelme ihtimali yoktur. Halen tek ve mecburi yönde devam ediyorum. Sola giremem. Çünkü sola giriş yasağı var. Sağdaki cadde tam gözükmüyor. Kontrollü bir şekilde debriyajda geçiyoruz. Evet. Buradan sola döneceğiz. Outlet'ten çıktığımız için tüm yol kullanıcılarına yol vermemiz gerekiyor.
Evet, burası da girilmez sokak. Ondan dolayı girmiyoruz. Devam edeceğiz düz. Muhtemelen e, bugün çocukların bisiklet sınavı var. Ondan dolayı ekstra yollar kapatılmış olabilir. Orasının da kapalı olduğunu gördük ve düz devam ediyoruz mecburi yönde. Yine burada sağdaki araçlar öncelikli. Onları beklemem gerekiyor. Çünkü benim önümde timsah dişleri var. Bana yeşil ışık yanıyor. Düz ışık. Devam ediyorum. Sağ taraf otobüs yolu. Oraya girmemem lazım. Işığımız yeşil. Devam edebiliriz. Şu an kırmızı ışıktayız. Sol cadde yine tek yön. Giremiyorum sol caddeye. Yol sola dönüyor. Mecburen sola dönmem gerekiyor. Evet, sağ taraf otobüs ve taksiler için ayrılmış yol.
Yine sola dönüyoruz. Sola dönerken dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bisikletliler var ve karşıdan gelen, düz gelen araçlara yol vermem gerekiyor. Sağa döneceğiz. Yine Outrit'ten çıkıyoruz. Outrit'ten çıktığım için tüm yol kullanıcıları öncelikli. Sağ caddelere dikkat ederekten ilerliyorum. Evet, sağım boş. Devam edebilirim. Sağda yine cadde var ve çok gözükmüyor. Yavaş bir şekilde, kontrollü bir şekilde geçiyorum. Karşıdaki işaret çocuk işareti var. Okula yaklaştığımı gösteriyor. Bir okul bölgesindeyim ve karşımdan da araç geliyor. Ona yol vermem gerekiyor çünkü benden tarafta engeller var. Bu aracı bekleyip ondan sonra devam edeceğim. Araç geçince kontrollü bir şekilde geçiyorum. Evet. Burada biraz mola vereceğiz. Şimdilik videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı beklerim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Buraya ön olaraktan arabamızı park ettik. Hoşça kalın.